Bugünkü bilhassa en büyük felaket hem insan kendisini ziyan ediyor hem de evlatlarını ziyan ediyor. Evlatlar Allah'ın birer emaneti. Onun üzerinde iyi durmak lazım. Bir baba eve erken gitmeli. Çocuklarıyla haşır neşir olmalı. Onlara haliyle tesir etmeli. Fakat bugünkü moda eve geç gelmek, sabahleyin de geç kalkmak. Sabah namazındaki seherlerinde geçmesi. Bu olmuyor bu. Çok sakat bu. Bizi rahmetli Musa Efendi, ben bir gün eve geç kaldım. O da 15 yaşında vardım yoktum. O da daha yeni ezan okunmuştu akşam. Oğlum dedi, bir daha dedi geç kalırsan gelme dedi. Bir o. Ondan sonra bir daha mümkün var mı? Annenin babanın o şahsiyeti tesir eder çocuğa. Onun için yavrulu oturmamız lazım, sohbet etmemiz lazım. Ona dini telkinlerde bulunmamız lazım. Gece geç gel, sabahleyin geç git, otel gibi o zaman yavruları ziyan etmiş oluyoruz. Nasıl anne baba hakkı ödenmezse evlat hakkı da kıyamet günü gelecek. Anam babam beni ihmal sokağın insafına bıraktı. Kaldırımların insafına bıraktı. Onun için evlatlarımız çok mühim. Yine rahmetli Musa Efendi babamız Abidin amca ile beraber bizi 2 hafta, 3 haftada bir cumartesi günleri mağazaya çağırdı. Biz de o zaman 14-15 yaşında vardık yoktuk. Bizi İstanbul camilerini dolaştırırdı. Süleymaniye'yi, Eyüp Sultan'ı, Sultanahmet'i filan. O camilerin maddi manevi yapısı hakkında malumatlar verirdi. Ecdat niye bu camileri yaptı? Niye bu kadar ihtimam gösterdi? Hoca efendileri gezdirirdi. O zamanki meşhur hoca efendileri. Ondan feyz alın diye. Akşamleyin de bize Konya Lezzet Lokantası vardı. Bir mükafat. O zaman tabii şimdiki böyle bolluk yemekler falan yoktu. Lokanta da yoktu doğru dürüst. Bizi akşamleyin Konya Lezzet Lokantası götürürdü. Bir mükafat o gezdiğinin sonunda bize bir ihsan da bulunurdu. Hatta biz de beklerdik cumartesi gelse de 15 günde bir, 20 gün cumartesi gelse de gidip babamız bizi dolaştırsa. Boğaz'ın önünde şu Beylerbeyi'nde dururdu. Boğaz hakkında malumat verirdi. Şu manzaraya bakın derdi, şu boğaza. Bir tefekküre davet ederdi. Şu boğaz biraz daha geniş olsa bu güzellik olmaz. Çanakkale Boğazı gibi olur. Biraz dar olsa dere gibi olur. Allah ne güzel bir ihsan ikramda bulunmuş. Velhasıl bir babanın evladının derinliğine girmesi lazım. Bugün maalesef bakıyorum her yerde aile toplantısında herkesin elinde bir telefon, herkes kendi dünyasına göre yerlere girip çıkıyor. Ve en büyük israf zamanı israfı. Onun için zamanı boş geçirmemek lazım. Cenab-ı Hak onu asla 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 istemiyor. Ne buyuruyor? Onlar ayakta otururken, yanları üzerindeyken Allah'a tefekkür ederler, zikrederler.